Euzubillahimineşşeytanirracim ve siyase şeklinde Bediüzzaman'ın dilinde mottolaşan ve bir anlamda da birçok meseleye girişte veya onların hallinde ve anlaşılmasında birçok diğer meselelerin ilişkilendirildiği bir ifadeyle başlıyoruz. Adem Hocam, sizle başlayalım yine inşallah. Geçen hafta bir rüyadan bahsetmiştik. Şimdi o rüyadan sonra biraz da ne diyelim gerçeklik dünyasına Bediüzzaman'ın zihnen, aklen döndüğünü görüyoruz ve diyor ki aynı gün pür ümit başka bir dünyevi meclise gittim. Dünyevilerin bunun daveti ve konuşması söz konusu. Bu akşam neler konuşacağız Adem Hocam? Sizle başlayalım inşallah. Buyurun hocam.
Bugünkü mütareke dönemindeki siyaset meselesinin ele alındığı bir bölümden bahsedeceğiz. Aslında siyasete nasıl yaklaşılması gerektiğine dair Bediüzzaman Said Nursi'nin yaklaşımlarının ilk kez yoğunca ele alındığı bir bölüm ve bundan sonraki eserlerinde de burayı biraz ayrıntılayarak, örnekleri artırarak geliştirdiğini gözlemliyoruz. Şimdi o dönemdeki siyasi hayattan birazcık bahsetmemiz gerekiyor. Yani bunu anlamak için. Neden geldin, siyasete karışmıyorsun sualine muhatap oluyor. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri efendim bir mecliste, bir dünyeviler meclisine gittiğini ve dünyevi bir meclise gittiğini ve böyle bir sualle karşılaştığını gözlemliyoruz. Bu meclis muhtemelen Darülhikmetil İslamiye. Yani o dönemde zaman zaman gittiği bir meclis. Üye olalı şu an itibariyle, yani 1919 başları itibariyle efendim bir yılı yaklaşmış, meclise zaman zaman giden bir kişi bu soruda muhtemelen oralarda karşısına çıkıyor. Tabii burada siyaset konusunun bu kadar yoğun bir şekilde ele alındığı bir dönemi yaşıyoruz. Siyaset derken kastedilen nedir? İttihat Terakki ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın bu dönemdeki cedelleşmelerinden bahsediliyor. İnsanların yoğun bir şekilde siyasallaştığı bir dönemden bahsediliyor.
Malum olduğu üzere İttihat Terakki Cemiyeti 1908 Meşrutiyetini ile beraber etkili olmaya başlamış ve 1918 başına kadar zaman zaman etkisini yitirmekle beraber 1913'ten itibaren etkin bir şekilde ülke yönetiminde kendisini hissettirmişti. Özellikle Babıali baskınından sonra ve savaş yıllarında ülke yönetiminde etkili olan bir siyasal partiydi. Bu arada zaman zaman kurulan farklı bir ekole mensup olan başka bir parti vardı. Meşrutiyet yıllarında Ahrar Fırkası 1910'lu yıllarda 1911'de yine başka bir isimle kurulmuş ve sonraki yıllarda da o isimle devam etmişti. Bu siyasal partinin adı Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Hürriyet ve İtilaf Fırkası Prens Sabahattin'in Ahrar ve daha sonra Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın politikalarını destekleme noktasında yaptığı çabalardan dolayı Prens Sabahattin gibi İngiliz taraftarı bir siyaset güdüyordu. Ancak başlangıçtaki İngiliz taraftarlığı negatif anlamda düşünülebilecek bir taraftarlık değildi. Yani İngiliz yanlısı bir siyasi hareket olarak biliniyordu. Fakat bu dönemde 1919 yılında yeniden kurulduğunu gözlemliyoruz ve İngiliz taraftarlığı farklı bir boyut kazanıyor. Şimdi mütarekeden sonra, yani Mondros Ateşkes Anlaşması 30 Ekim 1918'de imzalanmasından sonra malum olduğu üzere İttihatçıların önde gelen isimleri ülkeyi terk etmişlerdi Kasım başında ve bundan sonra birazcık meydan boş kalmıştı. Ve çok geçmeden 1918 sonundan bahsediyoruz. 1919 başında efendim bu daha önce kurulmuş ve fonksiyonunu yitirmiş bir parti olan Hürriyet ve İtilaf Fırkası yeniden kuruldu. Yani 1919 başlarında yeniden kuruldu. Ve bildiğiniz gibi Hürriyet ve İtilaf Fırkası 1919'un 3. ayından itibaren yönetimde çok etkili olmaya başladı. Hulasa şöyle bir durum ortaya çıktı. 1919 Mart'ından itibaren özellikle Damat Ferit hükümetleri vesaire yönetime gelmeleriyle birlikte İngiliz yanlısı İttihatçı karşıtı politikalar çok şiddetli bir şekilde etkin olmaya başladı. Ve şu metnin, şu okuduğumuz metnin yazıldığı dönemde artık İttihatçılar gücünü yitirmiş, Hürriyet ve İtilaf Fırkası mensupları gücünü efendim zirveye taşımış ve her istediklerini yapabilecek güç ve iktidara gelmişlerdi. Böyle bir ortamdan bahsediliyor.
Hürriyet, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin iktidarda olduğu dönemlerde nasıl muhaliflere göz açtırmadıysa, Hürriyet ve İtilaf Fırkası etkili olmaya başladığı dönemlerde de İttihatçılara göz açtırmamıştır. Bu siyasal karşıtlık menfi özelliklerinin yoğunca görüldüğü örnek dönemlerden bir tanesidir. Yani birçok güzelliğin önünü kapatan, insanları siyasal kamplara bölerek efendim, insanların efendim birçoğundan yararlanma imkanının önünü tıkayan kutuplaşmaların iyice arttığı bir dönemi yaşamaya başlıyoruz. Hatta öyle ki bu dönemde işte dönemin o meşhur ulemasından Şeyhülislamlık yapmış işte Mustafa Sabri Efendi'nin Hürriyet ve İtilaf Fırkası içerisinde bulunması onları İngiliz Muhipler Cemiyeti'nin Fahri Başkanlığını yapacak derecede siyasi taraftarlığın insanı, taassubane bir siyasi taraftarlığın insanı nerelere götürebileceğinin güzel örneklerini vermiş. Aslında Mustafa Sabri Efendi hamiyetli bir din uleması olduğu halde bu mütareke döneminde girmiş olduğu mecranın etkisiyle zaman içerisinde artık memleketin aleyhine dönen siyasal cereyanların içerisinde yer almakta bir beis görmeyen bir mecranın içerisine girmiş oluyor. Bütün bunlar şunu gösteriyor. Artık mütareke döneminde siyasal çatışmalar çok şiddetli bir şekilde kendisini göstermeye başladı. Şimdi Hürriyet ve İtilaf Fırkası iktidara geldikten sonra artık yapılan şuydu. İttihat ve Terakki Cemiyeti her türlü kötülüğün müsebbibidir. Memlekette meydana gelmiş ne kadar kötülük varsa İttihatçılardan kaynaklanmıştır. İttihatçılar tutulmalı, yargılanmalı, cezalandırılmalı, katledilmeli. Böyle düşünülüyor. Bunun entelektüel boyutunu da hazırlamışlar. Özellikle Hürriyet ve İtilaf Fırkası bakanlarının da efendim desteğiyle bir takım kitaplar hazırlanmaya başlanmış. Mesela bunlardan bir tanesi Ahmet Refik'in İki Komite, İki Kıtal adlı eseri. İki Komite, İki Kıtal adlı eserini yazarken komitelerden birisi İttihat Terakki, birisi Ermeni Komitesi. Yani Ermenilerle İttihat Terakki'yi aynı kefeye koyuyor. Mesela Mehmet Selahattin'in Bildiklerim adlı kitabı. Halit Refik'in Sakın Aldanma, İnanma kitabı. Nazif Sürur'un Son Fırsat adlı eseri hükümetin desteğiyle İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni kötülemek amacıyla yazılmış kitaplardı.
Hatta bütün bunların olduğu bir dönemde Bediüzzaman Hazretleri olayları şaşarak izliyordu. Ve Euzubillahimineşşeytan ve siyaset sözünü bütün bu olaylar olurken söyledi. Yani artık insanların muhakemeyi yitirdiği, dostu düşmanı karıştırdığı ve siyasetle her şeyi biçim verdiği bir dönemde şeytandan Allah'a sığındığı gibi siyasetten de Allah'a sığındığı bir dönemin geldiğini gözlemliyor. Çünkü kendi taraftarı günahkar bir insanı karşı tarafın mütedeyyin bir insanına tercih edilen bir siyasal ortam oluşmuş oldu. Bediüzzaman Hazretleri öyle gördü ki İttihatçıların hamiyetli olanlarını bile düşman safına koymuşlardı. Enver gibi. Onun için Said Halim gibi. Antranik'le Enver'i aynı çetede, aynı efendim değerlendirmeye başlamışlardı. Bu bahsetmiş olduğum Ahmet Refik'in İki Komite İki Kıtal adlı eserinde Antranik'le Enver efendim aynı kefeye konmaya başlanmıştı. İkisi de katil deniliyordu. Bundan dolayı işte Enver'le Antranik'e, Venizelos'la efendim Said Halim'e birlikte vurmam, vuran da nazarımda sefildir sözünü bu siyasetin olumsuz yüzünden dolayı söyleyecektir. Hulasa bu bölümü özetlersek o dönemde siyasetin olumsuz yönü bütün cepheleriyle kendisini göstermeye başlamıştı. Ve Bediüzzaman Hazretleri siyasete dair tespitlerini ortaya koydu ve bu siyasi taassubun ve siyasi tarafgirliğin insanı efendim çok kötü noktaya götürebileceğini bildiğinden dolayı Euzubillahimineşşeytanirracim ve siyaset dedi ve siyasete bir mesafe koydu. Ve bu düşüncesi onun hayatı boyunca bir prensibi oldu. Siyasetle ilgili konular hiçbir zaman birincil bir konu olarak kalmadı. İkincil bir konu olarak ortaya çıktı. Birinci mesele iman kurtarma hizmeti, imani meseleler oldu.
Şimdi bu tabii çok geniş bir mesele. Hem tarihsel bağları var. Muhtemelen bunu çok daha uzun konuşmamız gereken uçları var. Ama özellikle buradaki ucundan tutacak olursak, yani Bediüzzaman burada işte Adriyatik'le Said Halim Paşa, bunlar az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi anlaşılan çok ciddi taraflar olmuş. Oradan başlayarak hocam özellikle bu iki kefeden bahsediyor. Mizanın iki kefesi.
Ve bu iki kefenin işte birisinin sikletinin diğerinin hiffetine yol açması gibi. Yani hadisatı böyle illa ikili dereceyle mi okumak gerekiyor gibi tarihi hadiseleri veya içinde bulunan olguları ne tür bir ölçüyle okumak gerekiyor Bediüzzaman'a göre? Ve burada da hemen arkasında takip eden ayet-i kerimede hem velâ vâziretun vizra uhra ayetini daha önce de konuşmuştuk. Bir kişinin günahı da sevabı da esasında başkasına, yani sevabı belki iyi noktada devam ettirilebilir ama en azından kimsenin günahı kimseye yazılmaz manasında, ama insanların da hep hata ettiğini, zulmettiğini ifade eden bu iki ayet-i kerime üzerinden Bediüzzaman yani din siyaset ilişkisini, birey, toplum ve devlet ilişkisini hangi çerçevede kurmamızı teklif ediyor? Bugüne dair tarihteki bu örnek üzerinde bugüne dair nasıl bir okuma yapmak gerekir Adem Hocam? Buyurun.
Bediüzzaman Hazretleri tarihi olayları değerlendirirken eksileri ve artılarıyla birlikte değerlendirmiştir. Malum olduğu üzere İttihat ve Terakki Partisi meşrutiyetin başında hürriyeti ilan ederken Bediüzzaman Hazretleri de İttihatçıları alkışlamış ve onlarla birlikte Selanik'te, Sultanahmet'te vesaire yerlerde, hatta işte Anadolu'da meşrutiyeti anlatmış, onlarla fikir birliği yapmıştı. Ancak çok geçmeden İttihat ve Terakki Cemiyeti mensuplarının otoriter tavırlar taşınmaya başlaması, efendim din konusunda bazı zaaflarının görülmeye başlaması, her şeyden önemlisi de Sultan II. Abdülhamid'i eleştirdikleri istibdat konusunda kendilerinin zaaflarının ortaya çıkmaya başlamasıyla birlikte onları da eleştirmeye başlamıştır. Yani Bediüzzaman'ın dünyasında birisini sürekli övmek, efendim ismini bağlı kalarak birisini sürekli övmek ya da birisini sürekli yermek diye bir şey söz konusu değil. İçerik önemli, muhteva önemli. İttihat ve Terakki Cemiyeti başlangıçtaki o hürriyetçi tavrını koruyabilmiş olsaydı onları desteklemeye devam edecekti. Ancak çok geçmeden otoriter eğilimleri efendim ortaya çıkınca İttihat Terakki'ye önce birazcık güvensiz bakmaya başladı. Onların içerisinde Enver Paşa'ya muhabbeti devam etmekle birlikte İttihatçıların politikalarını eleştirmeye başladı. Ve daha sonra da onların komitacı ve müstebit hallerini gördükçe eleştirdi.
Malum olduğu üzere Bediüzzaman Hazretleri siyaseti vatan meselesinden farklı gördüğünden dolayı her ne kadar eleştirmiş olsa da İttihat ve Terakki Cemiyeti zamanında vatanın, İslam ahalinin özgürlüğünün tehlikeye düştüğü bir zamanda, yani Birinci Dünya Savaşı sırasında silahını çekip cepheye gitmekten de çekinmedi. Hulasa İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin başlangıcındaki pozisyonu değiştirip istibdat eğilimlerini ortaya çıkarmasıyla birlikte Bediüzzaman'ın onları eleştirmeye başlaması mütareke döneminde konuşulmaya başlanmış demek ki. Şöyle bir sual yönetiyorlar. Diyorlar ki İttihat'a şiddet bir muarızdın, neden şimdi sükut ediyorsun? Evet, yani bir insan zayıfken, yere düşmüşken vurmak, efendim ayaklarınızın altında çiğnemek çok kolaydır. Ama izzetli insanlar onu yapmazlar.
Adem Hocam, buradaki iddiada muarızlıktan kastımız doğrudan İttihat Terakki'ye olan eleştirisini mi hatırlatıyor?
Evet. Aynen onu anlamamız gerekiyor.
Evet.
İttihat Terakki'yi kastediliyor burada. Şimdi İttihat Terakki mensupları mütareke döneminde artık düşmüşler. Efendim vazifelerini, eski vazifelerini bırakmışlar. Hürriyet ve İtilaf Fırkası mensupları tarafından cezalandırılma yönüne gidildiği bir zamanda biraz önce ben bahsini etmiş olduğum kitaplarla ya da politikalarla İttihatçıların ezilmeye çalışıldığı bir dönem yaşanılıyor. Hatta işte daha önce de söylediğim gibi Venizelos'la bir anlamda efendim Said Halim, Enver'le Antranik aynı kefeye konulmaya çalışılıyor. İşte böyle bir ortamda Bediüzzaman bu adalet nizamını söylüyor.
Adem Hocam, bir iki Sevgili Hocam, bu çok nakledildiği için bu şahıslar nereye denk geliyor?
Evet.
Bir iki cümle lütfetseniz bunlarla ilgili. Çok konuşulan bir pasaj çünkü. Bu isimler neyi bize söylemeye çalışıyor Bediüzzaman bunlarla?
Evet. Yani malum Antranik Ermeni gerilla lideri. Yani Osmanlı vatandaşı. Fakat Ermeni örgütlerinde görev yapmış. Pek çok Müslümanı katleden bir insan. Bu Antranik malum olduğu üzere özellikle Doğu bölgelerinde Bediüzzaman'ın Birinci Dünya Savaşı'nda milis albayı olduğu zaman mücadele ettiği komitecilerden efendim birisi, Ruslarla birlikte Osmanlı Devleti'nin Doğu bölgelerini istila eden komutanların başında geliyor. Enver malum İttihat Terakki Cemiyeti'nin lideri. Bu görünmeyen sıfatı. Görünen sıfatı başkomutan vekili. Osmanlı Devleti'nin başkomutan vekili. Ama burada ikisinin benzer yan yana koymaları, Antranik işte Ermeni Komitesi'nin lideri. Enver de Türkiye'deki efendim komitenin lideri. Şöyle diyorlar, Ermeniler de zulmetti, İttihatçılar da zulmetti. İtilafçılar öyle diyor. Ötekilere bakınca Venizelos malum Yunanistan'ın başbakanı. Said Halim ise Osmanlı Devleti'nin 1917 yılında başbakanlığı bırakan bir devlet adamı. Malum o meşhur Buhranlarımız adlı eserin yazarı İslamcı devlet adamı Said Halim 1917'ye kadar başbakanlık yaptı. Uzun bir süre başbakanlık yaptı. Bediüzzaman diyor ki Antranik ile beraber Enver'e, yani iki komutan bunlar. İkisi de, birisi Ermenilerin Taşnak komiteci lideri, ötekisi efendim İttihat Terakki Cemiyeti'nin. İkisini aynı kefeye koyamayız diyor. Yani her ne kadar birisi, ikisinin de hataları olabilir, şu olur, bu olur. İkisini de asla aynı kefeye koyamayız. Venizelos da Said Halim de öyle. Onları da aynı kefeye koyamayız. Yani Antranik zulmetmiştir. Müslümanları katletmiştir. Efendim Venizelos İngilizlerin eliyle zulmetmiştir. Anadolu'da efendim bir takım zulümler yapmıştır. Nasıl ben Said Halim'le Venizelos'u, Enver'le Antranik'i nasıl aynı kefeye koyabilirim diyor. Ama o günkü bakış açısında İttihatçıları karalamak pahasına Enver'in güzel davranışları, yapmış olduğu efendim güzel yönetimi, kusurları olabilir, ayrı bir konu. Yapmış olduğu iyi şeyleri görmezden gelen bir politika var. Said Halim gibi o yumuşak başlı ve kötülüklere çok da eğilimi olmayan bir devlet adamını zalim gibi gösterme eğilimi var. Bütün bunları elinin tersiyle itiyor. Bir anlamda düştüğü zaman İttihatçılara sahip çıkıyor. Yani çok zamandır İttihatçılara muhalefet eden, onları eleştiren, onların kurduğu istibdat yönetimini eleştiren Bediüzzaman Hazretleri, İttihatçılar efendim dara düşünce, herkesin onlara vurmaya başladığını görünce İttihatçılara sahip çıkıyor. Yani onların bu bakış açısının doğru olmadığını söylüyor. Daha sonraki yıllarda Bediüzzaman Hazretleri'nin tarihi kişilere ve olaylara bakış açısını gördüğümüz zaman bu mizanın, bu ölçünün gerçekten objektif, hakkaniyetli bir bakış açısının Bediüzzaman'ın hayatı boyunca var olduğunu gözlemleriz. Biz bu bakış açısını efendim 2. Abdülhamid için de görürüz. Hatalarıyla, eksikleriyle. Osmanlı sultanlarıyla ilgili de görürüz. Abbas halifeleriyle ilgili de görürüz. Emevi halifeleriyle ilgili de görürüz. Hepsiyle ilgili değerlendirmeleri vardır. Hepsinin iyi taraflarını söylemiştir, kötü taraflarını da söylemiştir. Ama siyasi bir tarafkirlikten dolayı efendim az hatası olmuş insanlara vurmayı asla tercih etmemiştir. Bu şunu da göstermektedir.
Dönemin siyasal olaylarının etkisiyle hareket eden bir insan değil. Dönem nasıl olursa olsun Padişah Abdülhamit zamanında ona muhalefet ederek hakikati söylemeyi göze almış. İttihatçılar zamanında onlara muhalefet ederek hakikati söylemeyi göze almış. Şimdi de İtilafçılar zamanı. İtilafçılar zamanında da, yani Hürriyet ve İtilaf Fırkası zamanında da onların rağmını, onlar olduğu halde efendim genel fikrin aksi olarak İttihat ve Terakki Fırkası mensuplarının iyi taraflarını ön plana çıkarıyor. Hiçbir zaman bir Ermeni komitacıyla bir Müslüman komitacıyı aynı kefeye koyamayız diyor. Bu aslında bize bugün de sahip olmamız gereken bir ölçek olması gerektiğini ben düşünüyorum. Bazen siyaset gözlerimizi o kadar kapatıyor ki siyasi bir muhalifimizi işte İslam'ın düşmanı bir insana benzetir bir hale gelebiliyoruz. Bu anlamda bu bizim için önemli bir ölçüdür diye düşünüyorum.